Değerli Güven Grup takipçileri, yine SCITech Pandora'larda Insert Coin uyarısı alıyorsak kullanıcı şöyle bir hata yapmıştır. Setting'e girelim. Burada coin ayarları var. Burada coin birebir jetonlu sistem seçilmiş. Burada free play seçmemiz gerekiyor. Eğer free play seçmezsek jeton atmak ister. Makinede jeton atma yeri olmadığı için evet, bu şekilde şu anda artık oyuna, herhangi bir oyuna girip oyun oynayabiliriz. King of Fighter'a gir.
Vefat eden 25 yaşındaki Down sendromlu kardeşim vardı herhalde. Onun hani kasiyesini falan dedi.
Girelim oyuna.
Tamam, bak dikkat edersen bak zaten burada taşlar olmuş. Yaşı
Niye gelmiyor bu ya?
diğer kardeşim de vefat etti. Bakıyorum ki ya sizin için olmuşsunuz.